Merhabalar, Y K S iki bin yirmi dört tayfa, yine güncel bir haber var. Sizlerle hemen onu paylaşmak istedim. Yaklaşık iki saat önce e, Milli Eğitim Bakanlığımızın resmi internet sitesinde Ölçme ve Değerlendirme e, Sınav Hizmetleri Genel Müdürü Kemal Bülbül'ün bir açıklaması oldu. Daha doğrusu açıklamaları oldu. E, önemli açıklamalar bunlar Y K S için. Sizlerle paylaşmak istedim. E, bu yıl ki Y K S kazanımları, ders kitaplarının Talim Terbiye Kurulu Başkanlığı'nca ÖSYM'ye gönderildiğini söyledi. Artık bundan sonra ÖSYM'de soru yazım aşamasına başlanacak iki bin yirmi dört Y K S için ve şunu da söyledi: ÖSYM uzmanları, akademisyenler ve bakanlığa bağlı okullarda görev yapan öğretmenlerce yapılacak. Soru havuzuna, Y K S'de çıkacak olan soruların seçileceği soru havuzuna kim soru yazacakmış? Okullardaki öğretmenler, ÖSYM uzmanları ve akademisyenler. Sonra sevgili arkadaşlar, ne diyor burada? ÖSYM ve O D S G M, yani hep diyoruz ya size, e, Milli Eğitim'in denemelerini çözün, üç adım denemelerini. İşte o soruları, e, yazan öğretmenler, Milli Eğitim öğretmenleriyle ÖSYM uzmanları birlikte hareket edecekler sevgili arkadaşlar. Ve son bölüme dikkat etmenizi istiyorum. Özellikle vurgulamış. Başta öğrencilerimiz olmak üzere onların sınavlara hazırlıklarını destekleyen öğretmen ve ailelerine vereceğim en önemli tavsiye demiş. Ders kitaplarının ana kaynak olarak kullanılmasının sağlanması olacaktır. Yani size burada ipucunu vermiş. Ders kitaplarına iyi bakın diyor. Ee, oradaki konu başlıklarına, vurgulanan konulara, mesela edebiyatta ders kitaplarında yer alan yazarlara, şairlere özellikle dikkat edin diyor. Ee, bu şekilde bir açıklama yapmış sevgili arkadaşlar Kemal Bülbül, Ölçme ve Değerlendirme Sınav Hizmetleri Genel Müdürümüz. Bundan sonraki süreçte de güncel bir gelişme olduğunda sizlerle paylaşmaya devam edeceğim. Hoşça kalın.